Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ın modlu Survival e, serisini çekeceğim. Evet, başlıyoruz. E, şuraya bir yazalım. Tamam. E, hemen şuraya yazalım şöyle. Gökhan Gaming diye. Hı, tamam. Yeni yarat. E, arkadaşlar bunda yirmi iki tane mod var. Bakalım neler, neler olacak.
Kanka tuvalet.
Ee, tamam, cinsiyet ileri, tamam. Uyku işaretini gizle. Yok, gizleme. Ee, bize kitaplar verildi. Ne oluyor lan? Ee,
Ne oluyor lan?
hmm. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ee, bir saniye arkadaşlar, ben bir videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah! Devam eder mi? Hemen hemen ediyorum, hemen ediyorum. Ettiğim gibi timsahlar geldi. Mo Creatures da var, onu da söyleyeyim. Vaha, kaplumbağaları kesince şey çıkıyordu galiba. Et mi ne çıkıyordu da. Timsah yok iyi. Allah kaplumbağa. E bu ne? Aha, ha, lan gıçımı, gıçımı tuttu, gıçımı tuttu. Ha, anın, anın, ha, gıçımı tuttu. <clears throat> Gıç gitti kanka. Bize gıç gitti.
Zehir mi var? Zehir mi vurdu lan öyle?
Bize bir şey.
Yiyor lan. Yiyor lan. Öldün lan.
Krokodil ana. Bak yine geliyor bak.
Ay.
Götümü ısıracak yine. Götümü ısıracak yine.
Geldi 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 geldi. Map yükleniyor şu anda, kasıyor.
Oha zehir.
Aa, zehir var.
Ay yılan var. Burada yılanlar var la. Anacığım. Aa, o. Bu ne? Bu ne? Bu ne şey lan? Sen nasıl bir şeysin oğlum? He he.
Bu adadan kaç tane bence Gökhan?
Kaçacağım.
Aha. Son bir blok canı kaldı.
Oğlum bunların gitmediği yer yok. Ee. Oğlum nasıl bir adaya düştük oğlum?
Ha, burası iyi be.
Ah. Ne timsah var ne bir şey var. Saldıracak bir şey yok. Uğra oh.
İyi. Birazcık ağaç kasarız şimdi, buradan bir kaçalım da bu bataklıktan. Burası hayırlı değil. Değişik değişik de çiçekler var ha oğlum. İşe yarar belki falan. Lan yine mi sen? Yine mi sen? Yine mi sen? Ve yine aynı yere geldik resmen. Oo timsah, bu timsah, bu yavru. Aynen bu yavrusu. Seni öldüreyim de ananla baba.
Anası babası gelir. Anası babası gelir.
Oha, aa götümü ısırdık. Vallahi götümü ısırdı öylece. Kaç.
Suya girebiliyor timsah.
Gerisi bana ne? <laughs> Kaç.
Abi odun topla da kılıç yap ya.
Bir düzgün yere gideyim de. Öyle pampa. Yanımda muamele de var da.
Aa ev yap.
Bu nasıl bir şeydir gari? Abi havada uçan yer çekimi gitti yani. <laughs> Yer çekimini keşfetmek yanlışmış. Bak orada hala onlar bak duruyor zehirleyen ipleler. Altıma sıçtım ya, bir anda öldür öldüm. Neyse odun bulduğum gibi toplayacağım artık. Burada tehlikeli bir şey yok. Ama değişik değişik yerler var la.
Şekil mekanlar var hacı.
Köprü möprü var yani. Bizim için hazırlanmış köprü var. Kö köprü. Köprü var. Ana.
Ha ağaç. Koş. Ağaca koş. Koş ağaca koş. Ana. Bunlar ne lan? Ha bunların içinden kemik çıkıyor kanka. Kazmayla kazıyorsun kemik çıkıyor.
Neyse bakalım, modla ilgili tam bir bilgim de yok. Maşallah yirmi iki tane mod var. Şöyle bakarsınız. Bayağı şey var. Gerçi bunlar ana yer.
Yan tarafında ağaç var.
Böyle bayağı şey var. Gözlük bile var yani, o kadar. Mesela buraya glasses. Ana bir dakika, ne oldu? Ha böyle alıyor, tamam, neyse almayalım. Hile olur. Onu da öğrendik yani. Galiba köylerde falan şeyler çıkıyor. Bunda kamseri modu mu ne var? Heh, köylerde kızlar falan var böyle.
Hmm. Bu ne abi? Paraşüt. Oyunda para
Elmas zannetmiştim ben onu ilk de.
Oyunda paraşüt bile varmış. Ana kuş var la. Ana. Bir dakika. Bir dakika. Nasıl evcilleştirilecek? Ha, çiçekmiş abi. Öf.
Abi senin göz gözüne tüküreyim ya. Abi senin göz gözüne tüküreyim.
Al.
Bu ne lan?
Oğlum burada değişik değişik mekanlar var. Ben büyük bir yol mu açtım ne? Şimdi ölmeyelim de yine o <laughs> yine o bataklıkta geleceğim.
Dur arkanda bir şey var. Kömürmüş.
Hazır birazcık maden kazalım. Yemek falan da ararım.
Evet, yemek acayip ihtiyacım var.
Şöyle bir
Taştan yapsaydın ya. Taş toplayıp
neyse tamam, taş yaparız. Şimdi bunu buraya, bunu buraya alalım. Şu kemik alalım biraz. Bamyıl bir yere falan tarla yaparsak lazım olur.
Tabii kırabiliyorsan.
Bu kırılmıyor tahtayla. Aha oradan orada.
Bir atla bakalım, bir gör bakayım.
Bu ne lan?
Aa balık, balığı öldür et çıksın.
Ana balık. Nerede lan? Balık nerede? Ha orada.
Ana balık avlıyoruz ya, balık avlıyoruz ya.
Vurdum ama. Buna ne çeşit balık la bu? Aha öldürdüm. Yumurta çıktı lan. Ana oldu lan.
Şey yapardın ya.
Saatlik yaptık attık galiba. Neyse. Sağlık olsun. Aa bir tane daha var zaten. Aa bu ne verdi lan?
O farklı bir şey verdi. Geri git ha, balık verdi.
Ha balık. Balık.
Taş topla, pişir onu öyle ye.
Tamam.
Hemen taş topla.
Oh. Ne oldu lan?
Pet name diyor lan.
Balığa ben isim mi verdim? <laughs> Neyse.
Benim daha balığım yok, bir şeyim yok. Bu oyunda arkadaşlar aslan da eğitebiliyorsunuz. Tabi onu eğitmek için madalyon gibi bir şey lazım, anca öyle.
O da herhalde zindandan falan çıkıyor yani. Dungeon'dan falan.
Yapılışı varsa tam bir bilgim yok. Ee, crafting table. Ha. Şöyle baltayı yapalım ilk. Tamam, bir de kılıç yapalım. Ya taş kazma, en önemlisi kazma. Tamam. Gidelim bakalım.
Kılıç.
Kılıca şu an gerek yok.
Orada bir şey var, bir dakika, bir geri dön.
Ee, ha bir dakika, birazcık daha taş kazalım. Fırın yaparız.
Kömür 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 var, kömür var.
Tamam, kömür de alırız şimdi. Birazcık daha kazalım. Tamam.
Kömürü kazsana. Neyle pişirmeyi düşünüyorsun?
Tamam, kazacağım. Nerede ki kömür? Ha, şurada.
Orada
O da bir iki tane kömür vardır orada ya.
bir iki tane ha. Sen bereketi gör şimdi, bereketi gör. Aç sen kaz onu da. Lan.
Aa, iki üç tane çıktı işte öyle.
Ay aşağıya bak. Ana. Yok yok tamam gel. Git. Tamam git.
Allah. Bir şey olmadı lan.
Bir tane balığı pişirmek için o kadar bekliyoruz.
Bu ne abi? Aha. Shell.
Kalkan değil mi? Ha tamam.
Aa, bir ara bir yere bir yere taktık ama. Lan oldu. Heh. Ana arkada süper oldu lan. Bir dakika, bunu başka yerlere takabiliyor muyuz? Oha. Abi ne oldu lan?
F beş.
<laughs> Cam kafa. Bu ne lan? Bir dakika, shell burada durur bence abi. Heh.
Biraz daha balık avlasan iyi olacak hacı.
Shell bu, zırh falan takılmıyor mu? Yok. Buraya takalım.
Ya bir kafana tak, cam kafa ol ya.
Bir şey deneyeceğim ama şu paraşütle ilgili acaba. Oyunda paraşütler falan var gördüm.
Bunları yapıyorsun. Günlerden galiba o da.
Kır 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 kır. Kır keke kır.
Ee, saplingleri al ve ek.
Aslında o sapling de sapling.
Aa, kanka. Al, ya düşünce alırsın. Ek sen elindeki şey.
Aa, bunları falan e, sağ tıkla falan göremiyor muyuz acaba? Aa, sağ tıkla yap, alıyormuş. At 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 at. Nereye görüyoruz ya bunların yapılışını?
R ile görüyordu ama R sanki.
Ne bileyim.
Ya öğreniriz ya.
Videonun altına yazarsınız yani. Bu Too Many Items ile ilgili falan hiçbir şey bilmiyorum.
Kanka yukarıda maden vardı. Öbür yukarı.
Aa, şu kömür var.
Arkana bak. Şurası.
Orada orada gravel var. Biz ya neyse balık avlayalım. Tabi balık görebilirsem.
Enderman, Enderman, Enderman abi. Enderman gördüm. Enderman.
Biz niye?
Aa bak.
Aha, aha. Bu nasıl bir balık türü lan? Orada bir tane daha var sanki.
Aa, bak gidiyor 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 gidiyor. Kes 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 kes. Hop al onu balığı, o balığı al, o balığı al. O balığı da al. Kılıçla balık avcılığı.
<laughs>
Bu kayıp balık Nemo'daki değil mi lan? Aptal olan balık.
Aha bana bir şey verdi. Bekle. Aa, ne verdi la o?
Ben ne bileyim ya. Dex miyim?
Farklı bir şey geldi, verdi ama gelmedi bana.
Kanka ben gidiyorum. Yemek var.
Ha. Şimdi video karamsar değil, parlak yap abi. Heh. Tamam. Şimdi acil bir ev yapmamız lazım. Şu an çok kötü gidiyoruz. Modlu survival. Bunu da yiyelim, tamam. Kır bunları, kıralım bunları. Tamam, gidelim bakalım. Enderman abi. Ee, bir şey diyeceğim. Bu ne lan? Bir dakika. Ana küçük Enderman. Ana. Küçücük Enderman. Neyse karışmayalım, o da güçlüdür.
Aa kurt buldum. Aha kurt buldum. Oha orada fantaziler var. Aha orada ne oluyor? Aha. Domuz da buldum da bir dakika. Ağaç mağaç buldum da onlar ne öyle? Onu beni vur. He, kurt adam, kurt adam. Ay! Oha bu ne? Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Oğlum burada ne fantaziler dönüyor lan? O ne abi?
Kendini bir yere kapat. Kendini bir yere kapat. Akrep geldi. Akrep geldi. Akrep mi? Nasıl? Akrep nasıl bir boştur? Gözlerinde akrep var. Kadın kalkmıştır.
Abi küçük küçük endermenler var burada nasıl? Oha! O ne lan?
Ona sakın yaklaşma. Onu biliyorum ben. O böyle bir yapıyor, her yeri patlatıyor. Kollarını kaldırıp aşağıya bir vuruyor, her yeri patlatıyor. İki vuruşta öldürüyor seni o.
Dikkatli ol.
Full canına.
Allah, küçük enderman, küçük enderman. Küçük müçük endermenler var. Ben şuraya bir
Bir, bir şey kal orayı aç.
dağ, dağ evi yapacağım. Bayağı oldu galiba ya. Ben birkaç dakika olmuş. Ona bir bakayım, ona göre devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Daha e, bir beş dakika sonra falan videoyu durduracağım zaten. Bakalım. İlkten şunu bir alalım, buraya bir kapı yapalım. Tamam.
Biraz büyütsen.
Hemen büyütelim.
Böyle değil. İleriye doğru. İki blokluk hani eni.
M'ye basınca acaba M falan açılıyor mu? Aa. Bu ne lan? Güneş.
Bir daha M'ye bas. H E S C diyor.
Ana.
Arkasında bir şey, güneşi oynatıyorsun.
<laughs> Güneşi oynatıyorum abi. Bir dakika.
Ne kadar güçlüyüz yani, güneşi yerinden oynatıyorsun.
Abi.
Tamam yeter bu kadar büyüklük.
Bir tane chest yapalım şuraya.
Yani bütün itemlarını koy. En, en köşe köşe köşe. Öbür köşe yap.
Şuraya bak.
Gravellerini oraya. Yap oraya.
Şuraya. Bende yün varmış şu an.
Başta bir şey koyu bulmuştuk ya galiba. Ha galiba o balık sana verdi o yünü.
Nasıl bir balıktır oğlum o ya. <clears throat> Meşale yapalım. Koy. Burası bizim küçük evimiz yani.
Kapıya da koy. Zombi spawnlanmasın. Üstüne üstüne.
O golem nerede? Gitmiş.
O kalem buraya gelecek.
Aha akrep orada.
Akrabı öldür git.
Akrep.
İtemlarını koy, bir kılıç kalsın. Akrabı öldür. Akrab.
O golemi bir deneyeceğim ya. Nasıl bir şeymiş. Ama nerede? Aha ona.
O kurt.
Ana kurt. Ama farklı bir kurt bu.
Atıl kurt.
Aha. Kocaman.
Git öldür bakayım.
Dikkatli. O iki tane var. Bunlar bizi yer. Bir de ben
Sibirya kurdu lan onlar.
şöyle ilk yatağımız da olsaydı. Ey de. Yıldız.
Gökte yıldız ellidir, gökte yıldız ellidir.
Hem. Bu ne abi? Bu ne abi? Aa. Bir dakika.
Lan yün aldın şimdi de.
Ana buradan şey yapabiliyormuşuz. Üretebiliyormuşuz böyle meydan. Tı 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 tı. Ana. Neyse hile olmasın. Koy. Bir de aynı üretiyor ya.
<laughs> Güçleri falan aynı oluyor.
Bir geceyi bekleyelim. Oha o, o nasıl bir akrep lan?
Akrap burcuymuş.
Orada bir... Oha o ne lan?
At galiba.
İskelet. İskelet. Ha, diamond kılıç buraya düşmüş.
Bunu da öğrendim. Video çekiyor olmasaydım direktman <laughs> Diamond set alırdım. Lan bu ne? Bu ne lan öyle?
Örümcekler, örümcekler bastı evi.
Oha bunlar akrep. Yiyorsa dal lan. Elini sokmuş dalamıyor mu?
Kapıyı aç, vur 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 vur, kulaklarına vur.
Sonraki içeri girerse
Hemen kapıyı kapat. Vur aşağıya düşer o.
heh. O siktir.
Bir daha kapıyı aç öyle yap. Aynı taktiği yine.
Bir dakika oğlum şimdi kız, kızgın kızgın yani. Aa öldü ha galiba. Öldü.
Ölmüş, ne veriyor lan, git al gel. Ha, farelerden kömür çıkıyor.
O ne, o ne ya?
Ejderha, ey, at, Pegasus.
Pegasus'un karanlık hali yuh. Bacım gelsene buraya. <laughs>
O kömür e, şeyden kömür çıkıyor ya.
O ne?
Farelerden iki tane kömür.
O nasıl bir attır kardeşim?
Yeşil at.
Bir daha sıçıyor mu ne yapıyor oğlum?
Aa, Pegasus geliyor sanki. Sanki Pegasus geliyordu.
Abi o sıçıyor mu ne yapıyor? <laughs> Önüme nasıl sıçan at koyarım ya. Bu nedir abi? Sabah Ay Pegasus. Pegasus.
Git selamünaleyküm Pegasus abi de.
E ondan sonra akrep benim götümü ısırsın değil mi?
O golem var, big golem.
Oh. O şimdi bana şey atar. Oğlum ben onu kreatifte bile öldüremiyordum lan.
Kreatifte de zor öldürüyoruz lan onu.
Şimdi o beni görürse tamam ben gittim abi.
Tahta kılıçla nasıl öldüreceğiz onu da bilmiyorum.
Şöyle kapının camından bakalım. Pegasus doğru onu.
Kafana tak bence onu.
Şöyle acaba ne işe yarıyor? Korumaya mı yarıyor ne ya?
Kafana tak. Bak cam kafa.
Cam kafa oldu. Ama böyle yani pelerin gibi oluyor baksana.
Ya bok gibi oluyor ya. Oksijen tüpü gibi oluyor. Ha, sabah oldu.
Bir golem kardeş.
Aa, Werewolf.
Ah. Aha.
Alabilirsin bence onu. İnsana dönüşür o. İnsana dönüşünce al.
Şu akrep gitse oğlum, akrepten korkuyorum en fazla. <gasps> Bir golem orada. Bir golem dayı oley bir golem. Selamünaleyküm, beni gördü galiba.
Aa, Pegasus yanıyor. Niye yanıyor lan?
Geliyor ama bir golem geliyor.
Aa, o da yanıyor, yes.
Aa, o da yanıyor.
Enderman ağzını açtı ama.
Git dal git dal Big Golem, Big, Big, Big Golem'e dal git.
Korkuyorum. Korkuyorum abi.
Korkularını yenmek zorundasın.
Küçük Enderman de var abi. O da bana saldıracak galiba. He şu kurtlar. Bunlar kesin saldırgandır.
Aa, ben bak benim içime doğdu. Onlar saldırmayacak. Sen onları evcilleştireceksin.
Bir dakika. Enderman da var.
Yani Enderman sana dalmaz ya.
Lan. Kır. Ha. Bunlar tırmanıyor.
Canı bir buçuk kalple duruyorsun.
Bu ne? Aha. Aha.
Kılıç gibi bir şey oldu lan.
Kalkan la bu.
Ne kalkanı lan? Akrep kolu.
Buraya falan bir lan ta oha, tahta kılıcı buraya koyuyoruz. Bir dakika, kafayı koy. Bu ne lan?
Ya git abi. Aa, tüplerin yerine koy abi ya. Tüp niyetine koy, arkana bak.
Bir dakika, adam ne yapıyor lan? Adam da kafa bin beş yüz. Neyse, bayağı olmuştur. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuydu. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı sakın unutmayın.